Başkanım, şöyle bir dolaşabilir miyiz? Şu yolları da soracağım size. Şimdi bu yollarımız böyle maalesef çukurlarla dolu. Şöyle gelelim başkanım. Şurası Bakırköy'ün meydanı, yüzü mü diyelim artık siz daha iyi biliyorsunuz.
Yüz akı olması gerekirken yüz karası.
Yüz karası. Şimdi başkanım, siz olsaydınız şurayı nasıl yapardınız? Yani şuraya bir çiçek ekilebilir miydi?
Efendim, çiçekler arasında kent mobilyalarının kurulması lazım buraya.
Süper. Kent mobilyalar.
Kent mobilyaları.
Evet, yani şu meydana
Kent mobilyaları nedir? Işıktır, banklardır, çiçekliklerdir, çöp kutularıdır, dilek kutularıdır.
ışıktır. Evet. Evet.
Kent mobilyası.
Süper. Ve Bakırköy'ün yüzü olmuş olur. Yani kent mobilyalar, evet.
Sonra buranın yol kaplamaları sıradan yerin kaplaması gibi olmamalı.
Mesele özel kaplama.
Özel kaplamalar. Bunların yani bir çıkın gidin Avrupa'yı bir gezin kardeşim. Yani böyle trafiğe kapalı olan caddeler nasıldır bir görün ya.
Evet.
Bilmiyorsanız gidin orada resimlerini çekin gelin onları burada uygulayın ya.
Evet. Çok güzel. Bak bu da bir ders. Yani o zaman öğren.
Bilmiyorsan git öğren. Bilmiyorsan git öğren.
Şimdi o zaman Bakırköy'de yeni bir artık eski başkandan umudumuz kesildi.
Eski başkanlardan 35 yıldır umut kesilmiş.
<laughs> Umudumuz kesildi.
35 yıldır Bakırköy hüsran yaşıyor, hüsran.
Evet, bu videoyu şimdi yeni gelen adaylara verelim.
Bundan sonra Sayın İmamoğlu sayesinde harekete geçirir mi bilmiyorum ama ilçe belediye başkanlığı çok önemlidir.
Bakırköy şimdi onun nuru hürmetine bir şeyler yapıldı. Ekrem Başkan.
Tabii tabii İncirli Caddesi, Özgürlük Meydanı, Cumhuriyet Meydanı, bu İstanbul Caddesi şahane oldu mesela, kent mobilyaları konulmuş.
Evet, bir şeyler yapıldı şu anda. Evet. Evet.
Bunları Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kovalaması değil, ilçe belediye başkanının kovalaması lazım. İşte İmamoğlu ders verdi, böyle olacak. Onlar da onun devamını getirecekler.
Getirecek. Güzel.
Yoksa bir İstanbul Belediye Başkanı 16 milyon şehrin bütün yollarıyla başa çıkamaz.
Süper.
İlçe belediyeleri niye ki? Niye ki? Dün